MS hastaları farkındalık için yürüdü. Kütahya MS Yaşam Derneği kutlamalar kapsamında MS hastaları, aileleri ve vatandaşların katılımıyla farkındalık yürüyüşü gerçekleştirdi. Kütahya'da 900'ün üzerinde kayıtlı MS hastası farkındalık için bir araya geldi, yürüyüş yaptı. MS Yaşam Derneği Başkan Yardımcısı Abdülkadir Gümüş, insanlar MS ile ilgili muayene olmalı. Belli bir sebebi yok. Kalıtsal ya da çevresel faktörler neden olabiliyor dedi. Kendisinin de MS hastalığı olduğunu belirten Abdülkadir Gümüş, hastalığın fiziki bir belirtisinin olmadığını bildirdi. Hastalık hakkında bilgiler veren MS Yaşam Derneği Başkan Yardımcısı Abdülkadir Gümüş, MS sinir üzerinde miyelin kılıf dediğimiz kılıflar var. Bu kılıflara bağışıklık sistemimizin dengesizliğinden dolayı bir baskı oluşuyor. Bağışıklık sistemi bu kılıfları ya da sinir hücrelerini bir mikrop gibi görüp saldırıya geçiyor. Kılıflar bozularak plak dediğimiz yapılar oluşuyor. İltihaplanma gibi düşünebiliriz. Bu plaklarda nereye baskı yapıyorsa orada bizim hastalarımızda işte kollarda uyuşma, vücutta yorgunluk, yılgınlık gibi durumlar oluşabiliyor. Daha ağır hastalarda felçler görülebiliyoruz. Kol, uzuv kayıpları görebiliyoruz. Hastalığımızın maalesef ki henüz bir tedavisi yok dedi.
Geçtiğimiz yıl yine aynı şekilde MS farkındalık yürüyüşü ve MS konferans organizasyonlarımızı yapmıştık. Bu yıl ikinci organizasyonumuzu yapıyoruz burada. Bizim asıl amacımız MS hastalığının farkına vardırabilmek insanları. Çünkü herhangi bir MS'li, benim de gördüğünüz üzere ben de bir MS'liyim. Bunun daha fazla Kütahya çevresinde farkına varılmasını istiyoruz. Ve yapabilirsek inşallah ilerleyen süreçte ulusal çapta da bu farkındalığı oluşturmak istiyoruz.
MS nedir? Bunu insanlara nasıl anlatabiliriz?
MS nedir? MS sinir üzerlerinde miyelin kılıf dediğimiz kılıflar var. Bu kılıflara bağışıklık sistemimizin dengesizliğinden dolayı bir baskı oluşuyor. Ve oralarda bağışıklık sistemi bu kılıfları ya da sinir hücrelerini bir mikrop gibi görüp saldırıya geçiyor. Bu saldırıdan sonra da miyelin kılıflarımız bozularak plak dediğimiz yapılar oluşuyor. İltihaplanma gibi düşünebiliriz. Bu plaklarda nereye baskı yapıyorsa orada bizim hastalarımızda işte kollarda uyuşma gibi, işte vücutta yorgunluk gibi ya da yılgınlık gibi bu tarz şeyler oluşabiliyor. Daha ağır hastalarda felçler görebiliyoruz. Kol, uzuv kayıpları görebiliyoruz. Hissizlik kayıpları görebiliyoruz. Bu şekilde ilerleyen bir hastalık. Hastalığımızın maalesef ki henüz bir tedavisi yok. Sadece geçirdiğimiz ataklar var. Bu atakları baskılayabilmek için oluşturulan bize verilen ilaçlar var. Kütahya'mızda MS hastası olarak tanımlanan ve doktorumuzun kayıtlarında olan 900'den fazla hastamız var aslında. İl ve ilçeler dahil olmak üzere. Daha önce Yine MS polikliniğimiz Kütahya hastanemizde vardı. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hastanesi'nde. Şu an şehir hastanesine taşındı MS polikliniğimiz. Yine orada da şu son süreçte 1000 üzerinde kayıtlı hastamız bulunuyor MS hastası olarak. Yani aslında Kütahya'mız için çok önemli bir nokta MS hastalığı ve sadece hastalar olarak düşünmemek lazım. Hasta yakınları ve hasta çevresi de bu konuda aslında kendini kontrol ettirmeli. Çünkü bu hastalığın temel nedeni tam belirli değil. Yani kalıtsal bir rahatsızlık olabilir. Bu halen araştırılıyor. Net bir sonuç yok. Ya da işte çevresel faktörlerden oluşan bir hastalık olabilir. Bu da araştırılıyor. Bu yüzden hepimizin farkında olması gereken bir hastalık. Bunu özellikle baskılamak istiyorum. Bu kadar.
Kütahya'da yaygınlaşan bir hastalık mı? Rahatsızlık mı?
Yani yaygınlaşan diyemeyiz ama Kütahya'da 1000'in üzerinde hastamızın olduğunu biliyoruz biz.
Bu rakam normal mi, yüksek mi?
Kütahya için çok normal değil aslında. Yani nüfus oranına baktığınızda neredeyse %4'ünü tekabül ediyor yaklaşık. Yani diğer illerimizde olan hastalarımızla beraber, yani dünya üzerinde 20 milyondan fazla hasta var. Bunun 1000 civarındası Kütahya'da. O yüzden yüksek bir orana sahibiz aslında diğer illere göre. Bununla ilgili de dediğim gibi Kütahya'da özellikle farkındalığı oluşturmalıyız. Elimizden gelirse de geldiğince de ulusal çapta bu farkındalığı oluşturmak istiyoruz.